<laughs> Ne kadar saçma bir çiftiz ya.
Ya bir dakika ya.
Ha?
Aa, dur belim ağrıyor benim.
Ha? Bir şey yapmıyorum ki.
Ah.
Ya bize bu pikeler ıslak biz.
Çok soğuk ya. Vallahi kollarım falan üşüyor. Şu
Odadaki örtüyü bak getirmişler şuraya elenenleri. Ama şey eminsin yani ısınacağını şu anda.
ne bileyim ya işte.
<laughs> Gamzelerin var senin yanaklarında. Çok güzel. Çok severim Gamze.
Görüşme odasında.
Yanaklarındaki gamzeler.
Gamzelerimden dolayı görüşme odasına zoom yapıyorlar falan.
Ne alakası var? Görüşme odası. Ha. Sen anlat. Düne karşı hissettiklerimin hissinin farkında mısın yoksa hala rol falan mı yaptım düşünüyorsun?
Farkındayım. Farkındayım.
<laughs> Gerçekten rol falan yaptım. Şimdi uyarı gelmesin, biri gelmesin. Rol yaptım mı düşünüyorsun? Ya da kalkan maşı olarak.
Yok hayır.
Hı? Bunu peki Hüseyin abi falan sorunca neden cevap vermiyorsun?
Bilmiyorum şu an. Ya, bu konu hakkında konuşmak istemiyorum yani.
Hislerimin farkında değilsin yani.
Farkındayım şu an.
Şu an itibaren mi inandın?
Bu devam etmesi lazım biraz bazı şeylerin.
Ama belki çok vaktimiz yoktu.
Kapat gözünü ya, düşün öyle.
Öyle düşünemiyorum işte.
Ben öyle düşünmek istiyorum.
Hissetmediğim <laughs> bir insana nasıl his yaşayabiliyorsun? Anladın mı?
Bir şeyler hissediyorum ya. Bilmiyorum yani şu an.
Hı? Şu anlık mı hissediyorsun?
Sivilcelerim benim şu an aklımda.
Ha, tek derdin sivilcelerin aklında. Tek his bu mudur? <laughs> Ha? Kalpten bir şey hissetmiyor musun?
Hissediyorum içimden gelen bir şeyler var.
Var değil mi? Olmazsa olmaz zaten yani bu hisler karşılıklıdır. Değil mi? <laughs> Çok komik.
Ah. Ah. Rüyamda geçen gün seni gördüm. <laughs> Kızlara da anlattım falan. <laughs> Çok soğuk. Şey gördüm. Sen de beni ekip <laughs> almış.
Anlat. Hadi anlat.
Konuşayım mı?
Hı hı. Bir yandan şey yap yani bak.
Hı. Sen de beni ekip almış. Şeye götürüyor. Bir oyun salonu gibi bir şey ama kimse yok. Bowling oynuyoruz. Sen bowling topuna parmağın takılıyor. <laughs> Onunla beraber <laughs> düz kayıyorsun o şeyin üstünde. Tabii biz tekiz. Bir gün 24 saat boyunca tek kalıyoruz.
Hı.
Anladın mı? 24 saat boyunca biz tekiz.
Ha, anlıyorum.
Oyun parkına gidiyoruz ama kimse yok. Bir insan bile yok. Kapatılmış. Akşam yemeği yiyoruz falan. Ve baş başa.
Şey, nasıl bir rüya?
Hı?
Nerede?
Öyle ekip falan işte götürüyordu.
Öyle mi?
Ne yapıyor?
Elim nerede benim ya?
Üşüyorum üşüyorum diyorsun. Çok kıpır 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 çocuk. Küçük. Bir durmuyorsun. Şimdi git sesli olarak burada konuştuklarımızı anlat, tamam mı? Çünkü sen öyle bir potansiyele sahipsin. Saçmalamazsın tabii yani. Rüyamı da anlatacak halin yok. Yani. Farkındayım.
Farkındalar mı arkadaşlarımız?
Değiller.
Değiller mi? İyi o zaman.
Çıt yok çünkü. Ama sen <laughs> gidip Seda rüyasında beni görmüş falan baş başa mı gördün demezsin.
Bir daha söylesene şeyi ya. Rüyayı anlatsana bir daha. Kafam dağınık ya.
Dedim ki bir ödül kazanmışız. 24 saat sadece ikimizden başka kimse yok. Ekip bizi alıyor. Oyun salonuna götür. İşte bowling oynuyorsan bowling topuna elin takılıyor. Onunla beraber yuvarlanıyor. Masanın üzerine zıplıyoruz. Oyun jetonu atıyorum. Böyle oyuncaklar var ya, alıyorsun falan.
Hmm. Ne zaman gördün bunu?
Ondan sonra 3-4 gün önce.
Başka kim vardı?
Senden benden başka kimse yok. Ekip bizi götürüyor. Ödül kazanmışız.
Allah Allah.
Sonra böyle çok güzel giydirmişler bizi. Baş başa masanın üstünde. Şey yapıyoruz, yemek falan. Karşılıklı. Çok romantik bir ortam.
Öyle mi?
24 saat sadece beraber kalıyoruz. 24 saat boyunca.
Ya. Güzel. Güzel giydirmişlerdi bizi.
Güzel giydirmişler.
Hı.
Ne giymiştin?
İşte. Akşam.
Arkadaşımız yok muydu?
İkimiz tek tek.
Sence arkadaşımız farkında mı?
Değiller ama sen çok hareket ediyorsun. Yani romantikliğin içinde hiçbir şey kalmadı.
Sen de et.
<clears throat> İşte öyle çok güzel giydirmişler. Sen smoking gibi bir şey giymiştin.